Merhaba gençler. 3-4 tane soru hazırladım. Bakalım 10 dakika boyunca ne kadar çözersek o kadar gidelim. Şimdi hemen okuyalım. Aşağıdaki şekilde bir dik silindirin dilimlenerek kesilmiş hali görülmektedir. Dik silindiri dilimlemişler. A üssü noktasından bir karınca silindir yüzeyinden yürüyerek B noktasına geliyor. Buradan bir karınca yürümeye başlamış, B'ye kadar gelmiş. Buna göre karıncanın aldığı en az yol kaç santimetredir diye sormuş gençler. Şimdi karınca aslında ne yapıyor gençler? Ben şu AB yayını şu şekilde bir açsam şu şekilde kaç olarak çıkmış olacak gençler uzunluğu? Şu çember diliminin yayının uzunluğunu bulacağız değil mi? Onu da nasıl buluyorduk? 2 pi r alfa bölü 360 değil mi? 2 pi r olsaydı tamam olurdu. Bu 360'da alfası kadar. Peki biz 2 pi r'miz kaç? 24. Alfamız 135 bölü 360. Biz 135'i 45 çarpı 3 olarak biliyoruz. 45 çarpı şuraya 45 çarpı, Allah cezanı yazamadık. 45 çarpı 3 olarak biliyoruz. 160'ı da 45 çarpı 8 olarak biliyoruz değil mi gençler? 45'ler sadeleşti. Şuradaki 8 ile 24'ü sadeleştirelim. 3 yapalım. 3 kere 3 9, 12, 2 var bir de 18 yapmış oldu değil mi? Demek ki aslında A üssü ile B üssü yayının uzunluğu kaçmış gençler? 18 pi'ymiş. Peki gençler ben şu şekilde bir üçgen çizsem. Şu şekil, şu an yükseklik bu. A ile B, A üssü ile B üssü yayının uzunluğu bu. Bana nereyi soruyor gençler? Bu karıncanın yürüdüğü en kısa mesafeyi soruyor ki o da dik olmuş olur değil mi gençler? Peki yüksekliğimiz kaç? 24. A üssü ile B üssü yayının uzunluğunu 18 pi olarak bulduk. Bakın 9, 12, 15 olurdu ama iki katı o zaman 30 pi olarak gelmiş olur değil mi gençler? 9, 12, 15'in iki katı üçgeninden. Peki hemen geçelim sağ tarafa. Burada da yine karınca yürüme sorumuz var. Biraz aşağı alalım. Tamamdır gençler hemen. Şimdi ne yapıyor bu karınca? A'dan başlıyor D'ye kadar gidiyor değil mi? Piramit dik piramitmiş. Bir de TAB 75 dereceymiş. Yani TAB 75 derece. Zaten dik piramit olduğundan şuraların ikizkenar olduğunu biliyorum. O zaman burası 75 ise burası da 75. Topladık 150. Tabana kaç kaldı? 30 kalmış oldu değil mi gençler? Tamam. Şimdi bak bu üçgen ne yapmış? Bir şu üçgeni dolaşmış. Şu üçgeni dolaşmış. Bir de arkadaki üçgeni dolaşmış. Yani 3 tane üçgenin üzerinden geçmiş. O zaman ben bak şu TA ile TD'den kesip şu piramidi açsam. Nasıl bir şekil çıkacak gençler? Şu şekilde şu an kesip açtığımı varsayın. Bu şu an TA olmuş oldu. TA uzantısı. Şu da TD uzantısı. Bana bir de TB ile TC lazım değil mi? Peki TB'yi de şu şekilde çizeyim. TC'yi de şu şekilde çizeyim gençler. Peki bizim karınca A'dan D'ye yürümüyor mu? A'dan D'ye kadar yürümüş olacak. Peki ben her bir Üçgenin tepesini 30 olarak bulmadım. O zaman burası 30. Aynı işlemi burada yapsam burası da 30. Burası da 30. Bizim bir tane TA'mız 12 santimetre olarak verilmiş. Bakın buraya topladığımız zaman 90 yapıyor değil mi? Peki burası da 12. 12, 12, 12 kök 2 olarak bulmuş olduk gençler. Hemen vakit kaybetmeden 3. soruya geçelim. Bakalım daha 3 dakikamız olmuş. Peki gençler, bir de klasik soru. Bu deviriyorlar. Tam bu su şuraya falan geliyor. Hiç dökülmüyor değil mi? Evet, hemen okuyalım. Yukarıdaki birinci şekil taban çapı olarak vermiş. 4 kök 3 birim, yüksekliği 18 birim olan bir silindirdir. Bu silindirdeki suyun yüksekliği H'tır. Bu kap ikinci şekildeki görüldüğü gibi yatayla 30 derecelik açı yapacak biçimde eğildiğinde su düzeyi şekildeki gibi kabın ağzına dayanmaktadır. Buna göre H kaç birimdir diye sormuş gençler. Biraz yakınlaştıralım bunu. Tamamdır. Şimdi ne yapacağız gençler? Yine suyun bir kere yüksekliğini bulmamız lazım. Peki ben şu tabana A diyeyim de gençler. Tamam, tabanın alanı şu an A. Şu an benim içinde bulunan suyun yüksekliği A çarpı H değil mi? Taban alanı çarpı yüksekliği değil mi? A çarpı H. Peki gençler, şimdi bu su yere tam olarak paralel olur değil mi? O zaman ben şunu çizdiğimde aslında tabana paralel olmuş olacak. Yani şurası, şu kırmızıyla göstereyim. Burası şöyleyse şurası da buraya paralel olmuş olacak. Peki gençler, Z kuralından burası 30 ise aha da burası da 30 değil mi? Peki şuradan hemen şunu şu şekilde birleştirsem. Şu an bu şuradaki tam silindirin yarısı değil mi? Tam ortasından çektiğim için. Peki birleştirdiğimde 30 60 90 üçgen çıkmış oldu. Burası 90, burası 60 oldu. Peki ben çapı 4 kök 3 olarak biliyorum. Burası 4 kök 3. 30'un gördüğü 4 kök 3 ise 60'ın gördüğü bunun kök 3 katı değil mi? 12 olarak bulmuş olurum. Peki ben şu an ne biliyorum gençler? Şuradaki suyun yüksekliğini, şuradaki suyun alanını bulabilirim değil mi? Tamamının şu yukarıdaki silindir diliminin yarısı kadar. Peki hemen yapalım gençler onu da. Şu an biz tabanın alanını bulmaya çalışacağız. Çap 4 kök 3 ise yarıçap 2 kök 3'tür. Pi r kareden pi çarpı r kareden 4 kök 3 2 kök 3'ün karesi yarı çapını alıyorum değil mi? 2 kök 3'ün karesi de 12 olmuş olur değil mi gençler? Şu an bu taban alanımız. Peki taban aslında hiç buna gerek yok ya gençler. Bakın hani biraz işlem şey yapıyoruz. Biz tabana A dememiş miydik? A dedik. Şimdi bak buradaki suyun yüksekliği A çarpı H değil mi? A çarpı H aynı zamanda ne eşit olacak? Bakın tamamının yüksekliği 18. Şurayı 12 olarak bulduk. Buraya 6 olarak bulmuş olacağız değil mi gençler? Burası da A. Şimdi buranın tabanı da A. Peki şuradaki suyun alanı ne? 6 çarpı A değil mi? 6 çarpı A. Peki şuradaki suyun alanı ne? Yani alanı diyorum, hacmi ne? O da 12 çarpı A bölü 2 değil mi? 6A olarak gelmiş oldu. 6A. Bakın şuradaki A'lar birbirini sadeleştirir. H eşittir 12 olarak bulmuş oluruz. Bir daha yarıçapı falan uğraşmaya gerek yok. Onda soruyu çözerken aklıma geldi gençler. Hemen geçelim. Dördüncü soruya geldik değil mi? Tamamdır.
Kaç dakikamız olmuş? Tamam, daha 6 dakikamız var. Bakalım kaç soru. Challenge yapıyoruz hadi. Burada ne yapmış gençler? L'den başlamış. Şu bu 3 dikdörtgenin üzerinden geçmiş. Bu dikdörtgenin üzerinden geçmiş. Bir de alttaki tabandaki dikdörtgenin üzerinden geçmiş. Peki ben yine aynı şeyi yapıyorum. Bu karınca yürümeli sorularda açıyoruz gençler. Şekli açıyoruz. Şimdi ben şu L, E, A, D'yi tek düzlem haline getirsem. L, E, A, D'yi tek düzlem haline getiriyorum. Onu da hemen şu şekilde çizeyim gençler. Şu an bu L, E, A, D'nin toplamının hepsi. Peki gençler ne olmuş olacak? Şurası bizim LE mesafemiz olsun. Şurası LE. Şurası EA olsun. Şu en alttaki de AD olsun. Yazalım. Şurası LE dedik. EA dedik. Buraya da AD dedik değil mi? Peki LE arasındaki mesafe şurayı vermiş. Şurası zaten 4. Burası da 4 olmuş olur. Burası 4 olmuş oldu. Peki EA arasındaki mesafe 3 değil mi? 3. AD arasındaki mesafe de yine 4 olarak bulmuş olduk. Peki şu uzun kenar, yani şu çizdiğimiz dikdörtgenin kısa kenarı aslında. Şu üçgen için uzun kenar. O da 4 kök 3 vermiş değil mi gençler? 4 kök 3. Peki bizim karınca ne yapıyor? L'den başlayıp buraya kadar gelmiyor mu? Onu da hemen kırmızıyla çizelim. L'den başlayıp A'ya kadar gelecek. Ne yapacağız? Pisagor. Hemen toplayalım gençler. 4, 3 daha 7. 4 daha 11. 11'in karesi 121 değil mi? 121 artı 4 kök 3'ün karesi. 4 kök 3'ün karesi ne yapar? 16 çarpı 3 48 yapmış olur. Topladık. 169 yaptı. 169 neyin karesi? 13'ün karesi geçmiş olduk gençler. Tam da şu an yılbaşına girmiş olduk. Bunu saat tam gece çekiyorum. Bakalım 7 dakikamız var. Bir soru daha çözeriz. Aha da bu. Bu biraz daha üst düzey bir soru gençler. Ama yetiştiririz. Bakın gençler. Şimdi bu ne yapmış oluyor? Burada bir tane suyun hacmi var değil mi? Bu suyu tekrar şu şekilde çevirmişler. Aslında bakın şuradaki hacimle buradaki hacim aynı değil mi? Su dökülmediğine göre oradaki hacimler aynı. Peki bakın gençler, burası aslında bir çember değil mi? Ben bu çember ne kadar, hani şu çemberi şuradan şöyle de çizsem, bakın tam şu şekilde de çizsem, yani aslında şuranın yüksekliği 3 olsa eş olmuş olacaklar şu iki, niye sildik onu? Şu iki tane şu mavi içinde su olan üçgen küp, neydi bunun ismi ya? Küre. Heh. Kürenin dilimi ile aha da şuradaki küre dilimi eş olmuş olacaklar değil mi gençler? Peki bunlar eşse o zaman benim şuradaki yüksekliğim değişmeyecek. O zaman bu hala 3. Yani aslında ben şurayı 3 olarak hala biliyorum. Çünkü su dökülmedi. Peki gençler benden ne istiyor? B noktasının tabanı olan uzaklığı. B'nin şu, yani aslında şurayı bulmam gerekiyor. Peki gençler ben hemen bildiklerimi uygulayayım. Ne biliyorum gençler? Yarıçap 5. Peki şu tamamını şunu çizsem ne olmuş olacak gençler? Şurası 3 ise şuraya 2 kalmış oldu değil mi? Ben şunu çizdiğim anda 25 artı 4'ten kaç olmuş oldu gençler? 25 artı 4'ten 29 gelmiş oldu değil mi?
25, 5'in karesi artı 4'ten 29 olarak gelmiş oldu. Peki ben şu an nereye 29 olarak buldum? Ben niye orayı buluyorum ki? Orayı bulmama gerek var mı? Ne yapıyoruz gençler? Ben şu an şurayı biliyorum. Burayı bulmam lazım. Bir de burayı. He, evet. Benim nereye bulmam lazım? Orayı bulmama gerek yok gençler. Benim şurayı bulmam lazım. Hemen düzeltelim. Şurayı bulursam şu uzunluğu da bulursam bunun iki katı olarak şunu bulmuş olacağım değil mi? O zaman şurada Pisagor yapabilirim. Peki şurayı 5 olarak biliyorum. 25'ten 4 çıkar. 21 olmuş oldu değil mi gençler? Burası kök 21. Peki kök 21 ise burası 2 tane kök 21. 2 tane kök 21. Biz şurayı toplamı 10 olarak biliyoruz. Biz h'ı bulduğumuz anda soruyu çözdük aslında. H kare artı 4 çarpı 21 84 mi yapmış oldu? 84 eşittir 100. Buradan h karemiz eşittir 16 geldi. H'ımız eşittir 4'tür. Biz ama h'ı sormuyor, dikkat edin. B'nin yüksekliğini soruyor. 4 artı 3'ten 7 olarak gelmiş oldu gençler. Güzel 5 tane soru çözdük. 10 dakikayı biraz aşmışız ama faydalı olduğunu düşünüyorum. Yanında bir tane daha sorumuz vardı. Artık onu da başka bir videoda çözeriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.